Bir gün Abbasi halifelerinden birisi kötü bir rüya görmüş. Bugün bilinir zaten, rüyada diş çektirmek ya da rüyada bir dişinizin düştüğünü görmek hayırlı bir rüya değildir. Bir yakınınızı kaybedeceğinize alamettir. Bu rüya onu gösteriyor. Zamanın sultanı Abbasi halifesi gece rüyasında görür ki ağzındaki bütün dişler dökülmüş. Hiç etkisinden kurtulamaz. Rüya tabircisini, görevli muabberi çağırır. Rüyasını anlatır ve tabir etmesini ister. Rüya tabircisi ise maalesef sözünü pek bilmeyen bir adam. Diyorum ya, insanı değerli kılacak ya da değersiz kılacak tek şey konuşmasıdır. Pek beceremeyen bir adam. Damdan düşer gibi tavırları var. Paldır küldür konuşuyor. Tabirci der ki, sultanım bütün yakınlarınız ölecek. Buraya onu gösteriyor. Der demez padişah kızar ve bunu kovdurur. İşten atar. Ancak rüyanın tesirinden de kurtulamaz. Rahat edemez, huzur, bir türlü huzur bulamaz ve bir başka rüya tabircisini ister. Başkası gelir fakat bu gelen kamil bir insan, konuşmayı biliyor. Nerede ne kelime kullanacağının farkındadır. Aynı rüyayı ona da anlatır. Bu yeni rüya tabircisi der ki, sultanım sizi tebrik ederim. Çok mübarek bir rüya görmüşsünüz. Bu rüya şuna işarettir ki siz yakınlarınızın içinde en uzun ömürlü olacaksınız. Sultan bir rahatlar, bir ferah eder, adamı ödül. Aslında iki tabirci de aynı şeyi söylüyorlar. Ama söylemek var, söylemek var. İşte sözün kudreti burada. Bir sözü çok bal halinde de söyleyebilirsiniz. Bu insanın başına vura vura da söyleyebilirsiniz. Edebiyat işte bunun ilmidir. Sözü bal haline getirmenin metodu edebiyattır. Günlük hayatımızda her ortamda, her iletişimde, her münasebette söz var.